Sonbaharda kolaydır ölüm. Begonvillerle süslenmiş idam sehpam. Sabırsız cellat ve ayaksız bir masa. Önce kalem kırıldı. Sonra o meş'um soru. Son arzun. Neden son nefeste arzu sorulur? Ben değildim oysa Eros'un katili. Terk edenler benden izin almadı. Oturmadım Belkıs villalarında. Nasıl yıkayım? Son arzun. Benim hiç arzum olmadı ki. Son kez, son arzun. Mozaik portrem yapılsın kalbinizin duvarına. Bir de İbrahim'e haber salınsın. Hangi çiçeklerle bezenmişti ateş? Nasıl dirilir mor ölümler içinde insan? Anlatsın.